Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ahmetin Tavukları kanalına herkes hoş geldi. Like atmayı hemen başta söyleyeyim. Like atın. Şimdi arkadaşlar jilet kamilleri buraya alacağımı söylemiştim öbür kanalımda. Biliyorsunuz bu kanalı da yeni yedek olarak açtık. Biliyorsunuz kapanabiliyor yani kanallarımız. Sizden ayrı kalmamak için böyle bir yöntem de bulundu. Evet. Şimdi hayvanlar çıksın dışarı abi.
Gel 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 gel.
Çıkar. Şu an bekliyoruz. Evet arkadaşlar, brahma tayfasını saldık. Burada şimdi ne yapıyoruz abi? Jilet kamilleri alıp hemen buraya geliyoruz. Ondan sonra içeride gurk olmuş herhalde de. Yani iki tane yumurta var altında. Keremciğim şimdi bana yardım edecek hemen. Biz o yumurtaları da zaten alacağız. Onları göndereceğimiz için arkadaşlar sizlere 10 tane yapıp göndereceğim inşallah. Şimdi onları oraya alıyoruz hemen. Bakalım zaten hava da kararıyor. Birazdan yine işe gideceğiz arkadaşlar. Ben gideceğim. <laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Ama bizi sobaya yakıyorsun abi.
Neyse. Şimdi evet. Ha, size soba yakın abi. Bak gurk olmuş abi de. Kusura bakmasın. Gel kardeş. Sen gel. Jilet Kamil'i alabilirsin.
Jilet baba.
Teşekkürler. Gel. Gel Fatma gel.
Yok, bayağı kasları var yani.
Aynen abi, çok fazla kaslı yani.
Şuraya bak abi.
Aynen abi. Abi Jilet Kamil, Jilet Fatma, Necla, Fatma, Permatik Necla Gurk.
<laughs>
Arkadaşlar yeni tavuğumuz. Hayır kızım olmaz. Sen gurkluk sana yakışmaz kardeşim. Gurkluk sana yakışmaz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi aldık tavuklarımı, ben aldım. Jilet Kamil'de horozu Kerem aldı. Şimdi abi gidiyoruz hemen. Şimdi bunları atalım abi. Salmalı olan kümese, çünkü hayvanlar biraz gezinsinler. Hep kapalı yerde. Onlar daha küçük zaten. Onlara bir şey olmaz. Sıkıntı olmaz. Onları şimdi birazdan da orayı temizleyip oraya koyacağız arkadaşlar.
Şimdi içeri atıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle içeriye doğru ben kızları salıyorum. Evet, Jilet Kamil'i de şöyle alalım abi. Jilet Kamil arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi maşallah var. Ayakları tertemiz. Mahmuzları da yavaştan çıkmaya şöyle çıkıyor yani mahmuzlarımız da. Horozumuz da gördüğünüz gibi endamı yeter. Uğramasın sana diye bir şarkı vardı. Neyse. Şöyle arkadaşlar Jilet Kamil'imiz de gördüğünüz gibi içeriye atıyorum ve öpeyim oğlum bir kere. Ha? Öp. Oğlum niye öptürmüyorsun? Ayıp değil mi? Ha? Buradan öpeyim. Aa olmaz, öpüştük ama ya. Şerefsiz ya bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar Jilet Kamil'imizi gel abi. Evet arkadaşlar, Jilet Kamil'imizi. Oğlum bu ne kadar büyümüş lan böyle. Biz bunu yumurtadan çıkarttık biliyorsunuz arkadaşlar. Öz kardeşini yani iki horoz iki tavuk çıktı bizde. Abi ne oldu biliyor musunuz? Küçüklükten bu felç etti onu. Yani kafa derisini falan soydu. Kafa derisini. Hayvanı gebertti. Yani biz de şey yapamadık maşallah. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel bir horozumuz. Çok güçlü. Kendi kardeşini vurdu, gebertti. Bak oğlum tamam, arkadaki horoza kızıyor. Bak şşt, tamam tamam oğlum. Tamam oğlum. Şimdi arkadaşlar şu salmalığımızı bir açalım şöyle. Hadi bakalım dışarı çıksınlar. Bunun üstünde kapatacağım zaten. Evet arkadaşlar, salmalığını açtık. Horozumuz, tavuklarımız birazdan oradan çıkarlar. Dışarıda gezinirler. Ama bunun üstünde kapatmam lazım. Bunun üstünde kapatacağım çünkü dışarı Yani zıplarsalar biraz kötü olur. Ama dediğim gibi bu bir tanesi gurk oturuyor habire de. Şimdi biz onun yeni kasasını kenara bir yere koyacağım abi. Ondan sonra oraya tekrardan yumurtlayacak hayvanımız diye düşünüyorum yani. Altından yumurtalar almazsa gurk oluyor. Şimdi abi gelelim. Ne yapıyoruz? Öbür kümesi temizliyoruz değil mi? Evet abi. Şimdi brahmalarımızı zaten dışarı saldık. Bu arada çamur yani çok fazla çamur. Şimdi o kümesi temizleyeceğim. Alihan sen iki tane yumurtamızı biz alalım abi. İki yumurtamızı aldık. Sen bu kasayı gene oraya koyarsın. Tamamdır. İki yumurtamız burada arkadaşlar. Şöyle iki yumurtamızı veriyoruz. Bunlara J yazıyorsun. Hemen sepete. Şimdi arkadaşlar kümesi temizleyeceğim ben. Çünkü brahmaları buraya koyacağız. Şöyle bayağı çamurlanıyor burası. Bilmiyorum ya, bunlar da arkadan bir yerden sızıyor, alıyor ama hindi ne yapıyorsun lan hindi? <laughs> Çık. Çık dışarı ulan pislik seni. Hadi hadi kızım. Hadi kızım. Hadi git sen kendi kümesine git. Fiko git oğlum ya. Fikret de bizi dövmeye çalışıyor ha. Bak valla döverim seni bak Fikret abi. Ona göre adam o. Şimdi arkadaşlar yemlimizi buraya koyduk. Abi geliyoruz. Ben burayı hemen temizleyeceğim. Siz hemen böyle temiz halini görün. Evet arkadaşlar son iki tane Dark Brahma tavuğumuzu da içeri koyuyoruz. Hemen temizledim. 3 dakikadan <laughs> sürmedi. Temizledim. Altına biraz çimento attım. Kuru, kuru kalsın diye. Altı suydu. Biraz da samanımız vardı. Samanımızı da yere döktük. Gel Alihan böyle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi suluğunu da oraya koyduk. Hayvanların yemini de doldurduk. Granür, ondan sonra mısır, ondan sonra buğday verdik. Şöyle gördüğünüz gibi samanları da döktük yere, ayaklarına soğuk almasın diye. Zaten iki tane tüneğimiz var. Yeni yerleri burada. İnşallah burada büyüteceğiz bunları. Şimdi nereye gidiyoruz? Jilet Kamil'e. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi ben Jilet Kamil'e doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar hindimizde böyle gördüğünüz gibi kral kral yine kabartıyor kendini. Dışarıda geziyorlar, takılıyorlar. Şöyle geliyoruz bunların yanına. Ah, salmaya da çıktılar arkadaşlar. Salmalıkta artık Jilet Kamil'in yeri burası şimdilik. Ben buraya biliyorsunuz sultanlara yapmıştım bu güzelim kafesi. Şimdi Jilet Kamil ayağı toprağa değsin. İnşallah üstten atlamaz. Atlamaz herhalde diye düşünüyorum. Buralara da yeşillik falan atacağım birazdan. Bunlar da güzelce otunu da yerler. Burada toprağa basarlar, eşinirler. Zaten biraz yağmurlu geçti. O yüzden <laughs> yerler biraz çamur. Ama dediğim gibi böyle güzelce hayvanlarımızı buraya taşıdık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bak o da öyle söylüyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.